Yani şu an bakın 5 yıl boyunca halka doğru dürüst hizmet verememiş bir belediye süslemecilikle uğraşıyor şu anda. Ya sen halkın hayatını güzelleştirecektin. Seçim bürosu süslemekle nereye varabilirsin? Sana soruyorum buradan. Benim sorularıma kimse farklı bir cevap veremez. Çünkü biz mecliste konuyu takip ediyoruz. Sayıştay raporlarını okuyoruz. Körfez'in ruhunu biliyoruz. Hücrelerine nüfuz etmişiz. Burada iyi bir belediyecilik yapılmadı arkadaşlar. Bu belediyeyi gönderme zamanı. Bu belediyeyi artık göndereceğiz. Yani bir takım ön yargılarla, bir takım popülist söylemlerle, bir takım hamasetlerle oy alırım, yine yönetirim demesinler. Biz hizmet açısından bakıyor ve geçemez rolü veriyoruz. Karnelerine geçemez rolü veriyoruz. Bu nedenle arkadaşlarımız işte burada. Sayın Seracettin Başboğa, Sayın Azize Çelik arkadaşlarımız yönetimde, belediye meclis üyesi arkadaşlarımız burada ve size gereken en iyi hizmeti hakkaniyetli, doğru, dürüst, adil bir şekilde vereceklerdir. Arkalarında biziz. Bizim mecliste arkadaşlarımızla, partimizle, tüm vekillerimizle yaptığımızın bir benzerini burada arkadaşlarımız sergileyeceklerdir. Biz sorunları biliyoruz arkadaşlar. Yakından